Merhaba arkadaşlar. Anne köpeğimizi ziyarete geldim. Gel bakalım annesi. Bak hayvan bile yattığı yeri pislememiş. Görüyor musunuz? Gelmiş buraya pislemiş. Gel gel, sen çok sıkıldın. Gel, ben sana bir sürü mama getirdim. Gel. Gel, ona bugün ziyafet yaptıracağım ona. Hem ciğer aldım. Gel. Gel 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 gel, açıyorum. Bak burada burada. Bak bak bak, nereye götüreceksin? <laughs> Dur dur dur. Gel gel gel. Gel burada gel. Gel gel gel. Dur dur ben açayım, dur ben açayım, dur. Anne dur. Ay çok acıkmış. Tamam dur. Tamam, tamam. Gel gel burada gel. Gel bak bak bak. Hadi gel. Hadi onu da ye. Hadi onu da ye. Aferin. Ay çok mu acıkmış ya? Ama orada kuru... Dur açayım dur. Dur oğlum. Poşeti açayım <laughs> lan dur. Eşeği eşek dur. Tamam tamam. Dur poşeti açayım dur. Dur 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 poşeti açayım. Dur oğlum bak poşeti açayım lan. Bak elimi ısıracak diye korkuyorum. Heh. Evet. Gel bak sana bir sürü poşeti. Gel. Anne. Gel buraya. Gel hadi ye. Oy canım benim. Oy kurban olurum. Yaklaşık üç kilo e, çorbalık tavuk aldım. Bir tane de ciğer aldım. Dedim ki anneye süt olur. Amacım oydu. Şimdi bir annenin çocuklarını da görmem gerekiyor. İnşallah çocuklarıyla alakalı kötü bir sürprizle karşılaşmam. Biliyorsunuz sekiz tane yavrusu vardı annenin. Dur annesi bir senin çocuklarına bakayım ben. Sonra bu pisliğini de temizleyeceğim arkadaşlar. Önce bir çocuklarını ziyaret etmek istiyorum. Neredesiniz? Dur bakalım. Bu ne? Ay tamam yaşıyormuş. Bir an korktum. Bir an korktum kötü bir şey olmuş diye. Tamam hepiniz yaşıyorsunuz oğlum. Tamam. Tamam saman getireceğim arkadaşlar. Saman altlarına bırakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam doğru. Tamam hepsi yaşıyor. Çocuklarının hepsi yaşıyor. Çok güzel. Bunlar bizim için hassas bir süreç. Anne suyunu da içmiş. Şimdi su da ilave edeceğim. Bir anne, o anne buraya da kakasını yapmış. Neyse ben bunları temizleyeceğim şimdi. Tamam ben onların hepsini temizleyeceğim. Yiyor musun annesi?
Tamam, ye bakalım güzel bebeğim, ye. Hepsi senin, tamam. Arkadaşlar, klinikte yatan canlarımız var. Yani utanıyorum söylemeye ama söylemek zorundayım. Klinik desteğine ihtiyacımız var. Mama desteğine ihtiyacımız var. Lütfen Ağrı'daki sokak hayvanlarına duyarsız olmayın. Bu çocuklar gözleri açıldıktan sonra sahiplendireceğim. Yuva buldum. Ee, Ankara'ya göndereceğim ama nakil ücreti tarafımca karşılanacak. Bilginiz olsun. Ee, saygılar, hürmetler hepinize. Videoya etkileşim için beğenip yorum yapıp sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ediyorum. Sağ olun, var olun.